Muhterem hocam, sıdk kavramı sadece konuşmalarda mı geçerlidir? Sıdk ile sadakat arasında bir fark olduğu söylenebilir mi?
Evet. Elbette ki bir nüans farkı var yani. Sıdk dediğimiz zaman da daha çok böyle sözde olan doğruluğu kastediyoruz. İşaretül İcaz'da Hazreti Üstad'ın da insanı âlâ illiğini kemalata çıkaran sıdk diyor. İnsanların iftihar tablosunu Ebu Cehil'den ayıran sıdktır diyor. Hazreti Ebu Bekir'i âlâ illiğini kemalata çıkaran sıdıktır. Ebu Cehil'in esfel-i safine sukut ettiren keziptir. Onun karşılığı diyor burada. Sadakat de onun insanda tabiat haline gelmesi. Yani ibadet gibi tıpkı. Belki ondan daha derinliği vardır. Böylelerine de işte sıddık deniyor yani. Kur'an-ı Kerim'de sadık tabiri kullanılıyor. Bu düz bir sadakat demek oluyor. İsmi fail. Sıddık tabiri mübalağalı ismi fail oluyor. Saduk kelimesi Esma-i İlahi içinde yok. Evet. Sıdk kelimesi genelde söylenince biz kavli anlarız onda. Yani söylediği sözlerde, ortaya koyduğu beyanlarda, iddia ettiği şeylerde inanıyor veya inanmıyor. Neyse orada söylediği sözlerin doğru olmasına hamlederiz genelde. Fakat bunun sadakata da ihtimali vardır. Bir sıdık kahramanı falan dediğimiz zaman sadakata da ihtimali vardır. Sadakatta da diğer yan ağır basar daha ziyade. İnsan her şeyiyle sadık demektir. Her şeyiyle doğru demektir. Sözleriyle, tavırlarıyla, davranışlarıyla, niyetiyle. Aynı zamanda bağlı bulunduğu kapıya sadık bağlı olmaya da denir. Belki sıdıkta tali derecede bu akla gelir. Akla da zor gelir. Fakat sadakatte bu da murattır yani. Bu kapının sadakatlı bir bendesidir deriz yani. Bu açıdan sıddık mübalağalı tasdik eden, her şeyi doğrulayan, kendisine sunulan mesajların aksini ihtimal vermeyecek şekilde ona inanan ki bu yüce ünvanla serfiraz olan sahabe-i kiram arasında belki bir manada hep öyleydi ama Hazreti Sıddık'tır. İz câe bis-sıdkı ve saddaka bih diyor bazı tefsirler. Efendimiz esas sıdk sesinin, sıdk sözünün, sıdık düşüncesinin sesi soluğudur. O sıdık mesajıyla geldi. Fakat bir tanesi de onu tasdik ederek Sıddık ünvanı alisiyle serfiraz oldu diyor. Efendimiz de Hazreti Ebu Bekir'e bakıyor deniyor. 24. cüzün başındaki şey.
İlk ayetler. Zümer suresinde. Evet, bu açıdan bunlar nuans farklarıyla birbirinden ayrılır. Fakat sadakat sıdıktan daha önemlidir. Hem sözde sadık olmaya, hem niyette sadık olmaya, hem tavır ve davranışlarda sadık olmaya, hem kararlı duruşta sadık olmaya, kararlı duruş, tavır değiştirmeden, hem yanlışlıklarını, hatalarını, zikzaklarını hemen ciddi bir nedametle o kapıya sadakatin ifadesi olarak itiraf etme, yeniden o kapıya yönelme, ne olursa olsun o kapıdan kopmamaya çalışma, bütün bu manaların hepsini ifade eden mualla bir kelime varsa o da sadakattır. Evet. Fakat hani sıdıkta da bunlar murattır ki, sadık kelimesi söylenince bunların hepsi bir manada kastediliyor. Hazreti Üstad'ın tesbihatında Risale-i Nurus Sadık'ın tabirini kullandığı ve kaldırdığı mülazasına bakacak olursanız sadık nur talebeleri diyor. Fakat orada bir mülaza ifade ediyor. Diyor ki benim aklıma gel diyor. Günümüzde şartlar çok ağır, zor diyor. Ruhsatla amel eden insanlar sadakati koruyamadıklarından dolayı sadık olamazlar onlar. Bakın işte sıdkın isim faili oluyor bu. Bu açıdan da bunlar bu duanın dışında kalmasınlar diye ben şimdi sadakat, sadıkın kelimesini kullanmıyorum diyor. Ben hiç kullanmıyorum. Çünkü zor bir şey. Belki kendimiz de dışarıda kalırız. Böyle bir mesele. Niye meseleyi öyle zor bir şeye bağlıyorsunuz? Ağır bir şeye bağlıyorsunuz. Nur talebeleri, kardeşlerimiz, dostlarımız, taraftarlarımız, muhiplerimiz, sempatizanlarımız böyle kritik dönemlerde tereddüt yaşayan ve fakat tamamen de kalben kopup gitmeyen bütün insanları içine alabilecek, eğer bir kelime bilsem onu kullanacağım ama fakat öyle bir kelime bilemediğimden dolayı nuansıyla belki teker teker bunların hepsini sayma lüzumunu hissediyorum. Siz de sabah akşam dualarında ve ihvanine ve ahavatine ve asdıkayına ve sadayikina ve ahibbaina ve ahbabina diyorsunuz yani. Bunları teker teker sıralıyorsunuz. Bu açıdan demek işte o manaya muhtemel yani sadıkın derken bir açıdan sadakat kelimesini bulunduğu kapıya vefalı olma, o davaya vefalı olma, kendisinin nur talebeliği evsafında ifade ettiği talebe olabilmek için nurların neşrini hayatının gayesi haline getirme diyor.
Onları kendi yaptığı, yazdığı, çizdiği, ettiği, konuştuğu şeyleri değil ve fakat onların neşredilmesini esas tercih etme. Ve onların neşriyle sevinme. Ama kim neşrederse etsin onunla sevinme. Falanlar söylediler, filanlar yazdılar, falanlar reklam ettiler, filan yerde çıktı. Bunların hepsi aynı ölçüde onu memnun etmesi lazım. La havle ve la kuvvete illa billah. Bu unvanla serfiraz insan sayısı çok azdır. Bütün bu evsafı cami, durduğu kapıda sadıkane durma meselesi çok önemlidir. Aralarında bir fark var ki Kur'an-ı Kerim Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı yad ederken Hazreti Musa için onu demiyor. Yani ihlasta mutlaka bir sadakat emaresi vardır. Fakat bir insanın sıddık olması için muhlis olması lazım. Muhles olması lazım. Evet. Hazreti Musa için muhlis, muhles tabirini kullanıyor. Hazreti İbrahim için sıddık tabirini kullanıyor. Hazreti İsmail için sadıkul vaadi emin tabirini kullanıyor. Hazreti İdris'e geçiyor, yine sıddık tabirini kullanıyor. Farklı konumlara göre. Demek birisi o noktayı ihraz ediyor, öbürü o noktayı ihraz ediyor, öbürü o noktayı. O noktayı ihraz edememe, sıddıklık şeyini ihraz edememe, kaybetme demek değildir. O insan yine sadıktır. O insan yine sıdk ile serfirazdır. Fakat sıddık demek başka. Görüyoruz ki o Meryem Sure-i Celilesinde bir Hazreti İbrahim'e bir de Hazreti İdris'e diyor. Hazreti İdris fonksiyonu itibariyle, misyonu itibariyle çok bilinen bir zat değil. Bazı Siyer-i Enbiya'ya bakınca, Menakib-i Enbiya'ya bakınca Hazreti Adem'e çok yakın olan bir dönemde yetiştiği söyleniyor. Dinler tarihinde de Hazreti Mesih'ten belki 500 sene evvel neşet etmiş bir peygamber olduğu söyleniyor. Hatta bu Harran'daki Hermes denen zatın o olabileceği, Hermetislerin peygamberi olabileceği söylentileri var. Tabi bunlar bizim bilgimiz dairesinde olmadığından dolayı bunları bilmeye bizim ihtiyacımız yok Maturidi ifadesiyle. Biz Cenab-ı Hak neyi bildirdiyse onları doğru bilmeye çalışırız. O ve refa'nahu mekanen aliyye, bizim bir kitabımız vardı fakat o kitap kaldırıldı, elimizden alındı diyorlar.
Ama hali hazırdaki onların o dini telakkilerini vahiy semavi ile telif etmek mümkün değil. Yani dinler tarihinde bunlara dikkat etmek lazım. Bize anlatılan hermetizm mülahazasının bir semavi dinle telif edilmesi mümkün değil. Çünkü onlar Zerdüştizm'den biraz daha ileri, esas nurun ve zulmetin beraber ikisinin de kadim olduğuna inanıyorlar. Yani bizdeki şeytan telakkisi gibi ama fakat biz şeytanın Allah tarafından yaratıldığı, tabiatı şerre muntabi olduğuna inanırız. Kötülük yapmadan zevk alır, lezzet alır. İdlalden zevk, tezyinden, tesvilden zevk alır, lezzet alır. Öyle biliyoruz. Fakat onlar onu müstakil ve mevcudu bizzat bir güç olarak görürler. Belki Zerdüştizm'den daha ziyade bu nur zulmet mevzuunda, Hürmüz Ehriman mevzuunda veya işte şeytan melek mevzuunda veya yaratıcı güç mevzuunda bunlar biraz daha bugünkü satanizmin kaynağı gibi görünüyorlar Hermetistler. Bu açıdan da bir kitapları vardı, o kitap ellerinde alındı gitti. Kültür vicaiye dönüştü. Aba enced o kültüre bir intikal edip durduysa şayet, bence onun içine o düşünceler dahildir. Fakat tabi gariptir yani bu ikilem mevzu belli ölçüde Hristiyanlığın içine de girmiştir. Ve onlardan da Şiilik mezhebin içine girmiştir bu ikilem. Evet. Orada yine o sadakat manasına yani nuans farkıyla ifade edecek olursak, yani sıdkta sadakat manasını arayarak tavırlarıyla, davranışlarıyla, durdukları kapının hakkını vererek Allah'ın sadık birer bendesi olarak durdukları yerde, durmaları gerekli olan yerde, daha doğrusu durmaları gerekli olan yerde sabit kadem durmalarına bağlıyor. Öyle olursa olur orada. Böyle gelgitler yaşayan, sık sık değişen, farklılıklar sergileyen, arkadakilerin içine hep tereddüt atan, şüphe atan, onları kuşkuya düşüren, acaba bu tavırlarından hangisi doğruydu? Şimdi hangisine iktida edeceğiz? Dedirten insanlar, iktida edilecek insanlar değildir. Sadık olmaları lazım. Sıdk ile, sadakatla serfiraz olmaları lazım. Durdukları, önünde durdukları kapının hakkını vermeleri lazım. Allah kapısının boynu tasmalı, halayıkı olmaları lazım ki başkaları da onlara inansın ve güven duysun. Onların halayıkı olsun değil. Biz hepimiz Allah'ın ayağı prangalı halayıkıyız. Veya Resulullah'ın halayıkı, Allah'ın kullarıyız.
Fakat buna iktida etme mevzunda öndeki insanların doğruluğu çok önemlidir. Bu aynı zamanda o bir peygamber sıfatıdır. En başta o sayılıyor. Sıdk deniyor yani. Doğru söyleme, doğru düşünme, doğru konuşma, hiç kimseyi aldatmama, vade vefada hulfetmeme, hep bir sadakat insanı olarak yaşama. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla serfirazdı. Ve bu onun o mübarek şahsında öyle bir krediydi ki daha sonra mübarek mesajını tebliğ ederken insanlar hep bu krediye dayandırarak onu kabul ediyorlardı. Mesela isterseniz Ebu Cehil'e hususi mahiyette hani şu şöyledir, şu şöyledir deyince Muğire İbni Şube ifade ettiği gibi vallahi biz bu adamın hiç yalan söylediğine şahit olmadık. Doğru söylüyor. Mesela biri diyor ki 40 yaşına kadar bir insan çok basit meselelerde bile hilaf-ı vaki beyanda bulunmayıp da bu yaştan sonra yaşını başına almış, hatta daha okkalı, daha temkinli, daha tedbirli, her şeyine daha dikkatli, kalkıp da hilaf-ı vaki beyanda bulunması düşünülemez. Ve günümüzde bir kısım bu meseleyi kendi felsefesiyle kritik eden insanlar da öyle diyorlar. Hz. Muhammed doğru konuşuyordu. Çünkü 40-45 yaşından sonra bu mesajını sundu. Öbür tarafa meyletmişti artık. Hazreti Üstad da o yaştan sonra ben bundan sonra 15 sene yaşar mıyım, yaşamaz mıyım? Böyle bir duruma girince bir insanın gözü biraz daha açılır. Yani onlar normal, sıradan insan kategorisi içinde mütalaa ederek Efendimiz öyle değerlendiriyorlar. Şimdi Efendimiz tabi bir faikiyeti içinde ayrıca değerlendirilmesi lazım ama bunlar düşmanların mülahazaları, düşmanların analizleri. Onları kendi felsefelerine göre kendi analizlerinde herhalde sorgulamamak lazım. Siz Efendimiz hakkında mütalalarınızı beyan ederken ona göre ifadelerde bulunacak ve kelimelerinizi bir sarraf hassasiyet içinde seçerek ona göre konuşacaksınız. Sıdk diyor yani hep. Mesela diyor ki Ebu Kubeys tepesinde icmalen ifade ettim. Ben desem ki şuradan size bir düşman geliyor. İnanır mısın? İnanırız diyorlar. Çünkü hayatında hiç hilaf-ı vaki beyanda bulunmadın. Şimdi bu mesajının kabulü açısından bir kredi midir, değil midir? Yani o güne kadar öyle bir hayat yaşamış ki ondan sonra hayatında insanlara göstereceği, sunacağı, söyleyeceği ve temsil edeceği her şeyin referansı oluyor. Bakın el alem cahiliye yaşıyor. O da o cahile toplum içinde yaşıyor. Ve tahsis böyle bir yola giriyorum yani. O toplum içinde o alimiye halini yaşamıştır yani. Cahiliye hali değildir. Bilhassa olsa çok dikkat etmek lazım. Nezahati nebeviye bir şey atmamalı. Çamur sıçratmamalı.
Şimdi öyle bir dönemde yaşıyor ki o dönemde onu çok iyi okuyorlar. Halini, tavırlarını çok iyi okuyorlar. Ve ben peygamberim diyecek. İkra bismi rabbikellezî halak. Sure-i Cellesi nazil olacağına kadar da hiçbir haline, hiçbir tavrına itiraz etmiyorlar onun. Hatta Mekke-i Mükerreme'nin ne reisi ne de orada işte güçlü bir kabilenin temsilcisi filan değil. Ama bununla beraber onun hakemliğine müracaat ediyorlar. Çok meselede. Onun gözünün içine bakıyorlar. Allah Celle Celaluhu onu öyle hususi bir donanımla yaratıyor, dünyaya gönderiyor ki o önceki hayatı adeta önceki hayat nasıl bir hayat? Cahillerin cahili yaşadığı dönem içindeki bir hayattır. Ve kendisini de hani Allah dediği için diyebiliriz bunu yani. Daha kitap bilmiyor kelimesini bile hakkında kullanmadan ürperiyorum ben yani. Henüz kitapla tanışmamış, henüz dinle tanışmamış da orada. Yani kendi mesajının esasını teşkil eden bu dini hakla Cenab-ı Hakk'ın bir gün ekmeltu, etmemtu ve raditu dediği dinin esasatını henüz daha onunla tanışmadığı bir dönemde öyle bir hayat yaşıyor ki bu hayatı onun daha sonraki o mesajına adeta bir blokaj teşkil edecek. O mesajını onun üzerine bina edecek. Ondan sonra emanet geliyor yani emin olma. Fakat aslında emanet belki sıdkın daha bir derin buğdudur yani. İnsanın emin olması. Ve emanetin bir yanı da aynı zamanda imana açıktır. Çünkü aynı kökten geliyor bunlar. Bir taraftan çevreye emniyet telkin etme, bir güven insan olduğunu. Şimdi doğru olmayınca insan güven insan olamaz ki. İşte o doğruluğu içinde onun, sadakati içinde bak deyince böyle. Aynı zamanda insanın kurallara da sadık o. İffeti mevzuunda da sadık. Emanet mevzuunda da hakikaten bir sadakat insanı. Ondan sonra emanet şeyi geliyor. Mesajı ondan sonra zikrediliyor. Yani selef bunları sıralarken sonra tebliğ diyorlar. Yani demek ki bunlar olmayınca zaten onun sunacağı mesaja da kimse inanmaz. O zaman niçin yani insanlar kendi durumlarını gözden geçirirken evvela bize insanlara hak ve hakikati anlatmadan daha ziyade sıdık gerektir demiyorlar. Emanet gerektir demiyorlar. Tebliğ ondan sonra geliyor. Hele şöyle bir dost doğru ok gibi olun. Atıldığı zaman hedefini bulacak şekilde. Sizin için olumsuz hiçbir şey söylenmesin.
Kendisine ait olmayan şeyi elini bile sürmemiştir densin, elini sürmüştür denmesin. O kadar emin. Efendimizin o emanetini anlatırken, belki eşlerini bir yere giderken, kızlarını emanet etmeyi düşünürken ilk akla gelen insan Efendimiz'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi 50 defa test etmeden böyle bir mülahazaya varamazlar insanlar. Gayet emindirler ondan. Yani getirin yanına, göz kapağını açıp bakmaz onun yüzüne. Katiyen, katibeten. O kadar emindir. Bakışlarıyla dahi esasen kendi ufkunu kirletmez, bulandırmaz. Bulandırma demek daha uygun. Kirletme tabiri onu negatif olarak kullansak bile yine onun hakkında kullanmadan ürperti duyuyorum ben. Bunun gibi. Sonra ismet geliyor ki işte o masum olma, günaha girmeme mevzu. O mevzuda hiçbir şey dememişler. Bir de bakın yani bu meseleler o kadar düz bir çizgide yaşanmış. Bunlar hayatına öyle yörünge, öyle mükemmel bir yörünge olmuştur ki hiç kimse sen hilaf-ı vaki beyanda bulundun demiyor. Hiç kimse sana güvenemeyiz, seni emin bulmuyoruz dememiş. Hiç kimse sen mesajını şöyle böyle mülahazalara bağlayarak sundun dememiş. Hiç kimse sen iffetinle alakalı şöyle bir şey söylenebilir dememiş. Ve hiç kimse aklına mantığına bir şey dememiş onun. Sahir deme olmuş, kahin deme olmuş bunlar. Eskilerin kitaplarından bazıları demiş. Alıp bunları istinsah ediyorsun diyenler, intihal yapıyorsun diyenler olmuş. Fakat şu bahsettiğim meseleler çok önemlidir. Çok önemli bir esastır. O zaman bunlar aynı zamanda tebliğ vazifesiyle serfiraz her insanda da çok önemli evsaftır. Onun için diyoruz ki peygamberane sadakat, peygamberane emanet, peygamberane ismet, peygamberane fetanet ve peygamberane tebliğ aşk insanda olması lazım. Bu da bunların dışında herhangi bir mülahazaya bu işlerin bağlanmaması lazım demektir.